Forum M E B YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle Ortaokul sekizinci Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, Kur'an-ı Kerim'in Temel Özellikleri Cevapları, sayfa yüz yirmi altı, yüz yirmi yedi, yüz yirmi sekiz, yüz yirmi dokuz, yüz otuz, yüz otuz bir, yüz otuz iki, yüz otuz üç, yüz otuz dört. sekizinci Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, Kur'an-ı Kerim'in Temel Özellikleri Cevapları. sekizinci Sınıf Din Kültürü Kitabı sayfa yüz yirmi altıdan yüz otuz dörte kadar. Soru: Sizce Kur'an-ı Kerim'in temel özellikleri nelerdir? Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: Maddeler halinde Kur'an-ı Kerim'in temel özellikleri şunlardır. Ebedi ve değişmezlik. Kur'an kıyamete kadar geçerliliğini koruyacak bir kitaptır. Allah'ın kelamı. Kur'an Allah tarafından indirilen bir kitaptır ve onun emirlerini içerir. Açıklayıcı ve rehber olma. İnsanlara doğru yolu göstermek için Allah tarafından gönderilmiştir. Doğruluğu. Kur'an'daki bilgiler için zaman yanlış çıkmaz. Her şey doğru bir şekilde açıklanır. Evrensel mesaj. Kur'an sadece belirli bir millete değil, tüm insanlığa hitap eder. sekizinci Sınıf Din Kültürü Gezegen Yayıncılık Ders Kitabı sayfa yüz yirmi yedi cevapları. Soru: İyi, doğru ve güzel ne demektir? Kur'an'ın insanları bu güzellikte davranışlara yönlendirmesinin amacı nedir? Arkadaşlarınızla tartışınız. Cevap: İyi, doğru ve güzel kavramlar. İyi. Ahlaken doğru, faydalı, insanlar için yararlı olan her şey. Doğru. Gerçeklerle örtüşen, yanlış olmayan, hakka uygun davranışlar. Güzel. Görsel, duygusal ve davranışsal olarak estetik ve insanın ruhunu dinlendiren şeyler. Kur'an insanları bu özellikteki davranışlara yönlendirerek toplumsal huzur ve adaleti sağlamayı, insanları kötü alışkanlıklardan ve ahlaki çöküntülerden korumaya amaçlar. Bu hem bireysel hem de toplumsal barış için önemlidir. sekizinci Sınıf Din Kültürü Gezegen Yayıncılık Ders Kitabı sayfa yüz yirmi sekiz cevapları. Gerçekten bu Kur'an en doğru olan yola götürür ve iyi işler yapan müminler için büyük bir mükafat olduğunu ve ahirette inanmayanlar için elem dolu bir azap hazırlandığını müjdeler. İsra suresi dokuz ve onuncu ayet. Soru: Yukarıdaki ayetlerde verilmek istenen mesaj nedir? Arkadaşlarınızla belirleyerek değerlendiriniz. Cevap: Ayetlerde verilen mesaj. Kur'an'ın doğruluğu ve rehberliği. Kur'an en doğru yola yönlendirir. Müminler iyi işler yaparak hem dünyayı hem de ahirette ödüller alacaktır. Ahirete inanmayanlar için uyarı. Ahirette inanmayanlar ise büyük bir azapla karşılaşacaklardır. Bu Kur'an yalnızca dünya değil, ahirette de yönlendirici olduğunun bir göstergesidir. Soru: Sizce Kur'an hangi konularda açıklayıcıdır? Ne için? Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız.
Cevap: Kur'an özellikle iman esasları, Allah'a, peygamber, kitaplara ve ahirete inanmak, ahlaki değerler, doğruyu söylemek, adaletli olmak, merhametli olmak, ibadetler, namaz, oruç, zekat gibi dini yükümlülükler, toplumsal ilişkiler, aile düzeni, eşitlik, komşuluk hakkı gibi konuların açıklayıcısıdır. Çünkü insanlara doğru yolu göstermek ve ahlaki değerleri öğretmek için Allah bu konuları detaylıca açıklamıştır. Ayrıca her insanın bu öğretilerden faydalanabilmesi için örnekler ve kıssalar da vermiştir. sekizinci Sınıf Din Kültürü Gezegen Yayıncılık Ders Kitabı sayfa yüz yirmi dokuz cevapları. Andolsun öğüt alsınlar diye biz bu Kur'an'da insanlar için her türlü misali verdik. Zümer Suresi yirmi yedinci. Soru. Yukarıdaki ayeti Kur'an'ı açıklayıcı olma özelliği açısından arkadaşlarınızla yorumlayınız. Cevap. Bu ayet Kur'an'ın açıklayıcı olma özelliğini vurgulamaktadır. Allah insanlar için her türlü misali vererek onları doğru yola yönlendirmeyi hedeflemiştir. Bu misaller hem insanları eğitmek hem de öğretmek için kullanılmaktadır. Kur'an her yönüyle açıklayıcı olması insanların anlamaları ve hayatlarını uygulamalarını kolaylaştırır. sekizinci Sınıf Din Kültürü Gezegen Yayıncılık Ders Kitabı sayfa yüz otuz cevapları. Soru: Yol göstermek ne demektir? Sizce Kur'an insana hangi konularda yol gösterir? Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: Yol göstermek bir kişiye doğru yolu, en iyi çözümü, yapılması gerekeni anlatmak, yönlendirmektir. Kur'an insanlara şu konularda yol gösterir. İman ve ibadet. Allah'a inanmak, doğru ibadetler yapmak. Ahlak. Doğru ve dürüst olmak, yardımsever, hoşgörülü gibi güzel davranışları teşvik eder. Toplumsal ilişkiler. Aile içi ilişkilerden komşuluk haklarına kadar adaletli ve saygılı olmayı öğütler. Doğa ve çevre. Doğayı koruma ve ona saygı gösterme konularında yol gösterir. sekizinci Sınıf Din Kültürü Gezegen Yayıncılık Ders Kitabı sayfa yüz otuz bir cevapları. Soru: İnsan Allah Celle Celaluhu ilişkisinde duanın yeri ve önemi nedir? Arkadaşlarınızla değerlendiriniz. Cevap: Dua insan Allah ile olan en samimi iletişimidir. İnsan dua ederek Allah'tan yardım diler. Ona olan bağlılığını ve kulluk bilincini hatırlar. Dua insanın kalbini rahatlatır ve manevi bir güç kaynağı olur. Allah dualara karşılık verir ve insanları hem dünyada hem de ahirette destekler. Soru: İnsan, insanın insanla ilişkisinde ahlaki değerlere ve toplumsal kurallara uyulmazsa ne gibi olumsuzluklar ortaya çıkabilir? Arkadaşlarınızla tartışınız. Cevap: Maddeler halinde ahlaki değerlere ve toplumsal kurallara uyulmaması durumunda toplumsal huzursuzluk, adaletsizlik, eşitsizlik ve çatışmalar artar. Ahlaki bozulma. İnsanlar arasında güven kaybı olur ve bireysel ilişkiler zayıflar. Aile içi sorunlar. Sevgi, saygı ve sadakat gibi değerlerin ihlali aileyi zedeler. Toplumun genel morali bozulur ve bireyler arasında güven kaybı yaşanır.
Soru: Doğayı ne için sevmeli ve korumalıyız? Arkadaşlarınızla tartışınız. Cevap: Doğayı sevmek ve korumak Allah'ın yarattığı dünya olan saygıyı gösterir. Doğa insan yaşamı için çok önemlidir. Çünkü insan sağlığına katkı sağlar. Biyoçeşitlilik ve ekosistem dengesi için gereklidir. Çevreyi korumak gelecek nesillere daha sağlıklı bir dünya bırakmak anlamına gelir. Doğa ile barış içinde yaşamak insana huzur ve manevi tatmin getirir. sekizinci Sınıf Din Kültürü Gezegen Yayıncılık Ders Kitabı sayfa yüz otuz iki cevapları. Allah, insan, evren. Soru: Yandaki kavramlar arasında nasıl bir ilişki vardır? Arkadaşlarınızla değerlendiriniz. Cevap: Allah, insan, evren arasındaki ilişki. Allah evreni yaratmış ve insan daha da bu evrende yaşamaya göndermiştir. İnsan Allah'ın yarattığı evreni kullanmakla sorumludur. Bu yüzden evrene zarar vermemeli, onu korumalıdır. İnsan Allah'a karşı sorumlu olup evreni Allah'ın emirleri doğrultusunda yaşamalıdır. sekizinci Sınıf Din Kültürü Gezegen Yayıncılık Ders Kitabı sayfa yüz otuz üç cevapları. Soru: Sizce Kur'an insan ne için aklını kullanmaya ve düşünmeye yöneltir? Arkadaşlarınızla tartışınız. Cevap: Kur'an insanları akıl kullanmaya ve düşünmeye yönlendirir. Çünkü akıl insanın doğruyu yanlıştan ayırabilmesi için bir araçtır. Düşünme insan Allah'ın yaratılışındaki hikmeti fark etmesine yardımcı olur. İnsanlar akıl ve düşünme yoluyla Allah'ın mesajlarını daha iyi anlayabilir ve bu sayede doğru bir yaşam sürebilir. Şüphesiz biz emaneti göklerde, yere ve dağlara teklif ettik ve onlar onun yüklemek istemediler, ondan çekindiler. Onu insan yüklendi. Ahzab suresi yetmiş ikinci ayet. Soru: Sizce insana emanetin verilmiş olmasının sebebi nedir? Arkadaşlarınızla yorumlayınız. Cevap: Emanetin insana verilmesinin sebebi insanın irade ve sorumluluk sahibi olmasıdır. Allah'a inanarak ve onun emirlerine uyarak dünyayı adaletle yönetmeli ve verilen emaneti korumalıdır. Bu insan hem dünya hem de ahiret hayatında başarıya ulaşmasını sağlar. sekizinci Sınıf Din Kültürü Gezegen Yayıncılık Ders Kitabı sayfa yüz otuz dört cevapları. De ki hiçbir bilenle bilmeyen bir olur mu? Ancak akıl sahipleri öğüt alırlar. Zümer suresi dokuzuncu ayet. Soru: Yukarıdaki ayeti Kur'an'ın aklı kullanmaya, bilgiye ve düşünmeye verdiği önem açısından arkadaşlarınızla değerlendiriniz. Cevap: Bu ayet Kur'an'da akla verdiği önemi vurgular. Bilgiye ve düşünmeye açık olmak insan doğruyu bulmasına yardımcı olur. Aklı kullanmak insan doğru yolda tutar ve hem de dünyada hem de ahirette iyi sonuçlar elde etmesini sağlar. Akıl sahibi olanlar öğüt almayı ve doğruyu anlamayı başarırlar.
Soru: Size göre Kur'an insan hayatını anlam- anlandırmasında nasıl katkı sağlar? Arkadaşlarınızla değerlendiriniz. Cevap: Kur'an insanlara hayatın anlamını, Allah'a kulluk olmayı, doğru ve erdemli bir yaşam sürmeyi olarak açıklar. İnsanın karşılaştığı zorluklarda nasıl davranması gerektiğini öğretir. Ayrıca ahiret inancı, yaşamın geçici olduğunu ve asıl amacın Allah rızasını kazanmak olduğunu hatırlatır. Bu şekilde insan yaşamına bir anlam ve yön kazanır. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi dersler dilerim.